Touchdown at Heathrow, DP and me, bro. About to hit the club and turn the shit to a freak show. Look through the peephole, everybody geeked, yo. Need to get girl with an extremely deep C6 midgets that be fire juggling. Maybe it's just me, 'cause my mind is struggling. Babes, boyfriend is acting like a clown. Know what's going down every time that we in town. Take a look through the peephole, yo, everybody's getting geek, bro. Stop the hate and let them neeks know that we turn the club into a freak show. Turn the club to a freak show. Turn the club to a freak show. Turn the club, yeah, we turn the club to a freak show. Turn the club into a freak show. Look at Snow White eating rotten apples. Dirty bass that be coming at you. Roller coasters like a supernova. I'm the ringmaster, this my tabernacle. See you screaming, I'm like, what for? Oh, you pop more? Yeah, I got popcorn. Have 'em wake up on the wrong lawn, so we won't stop. It's a lost cause. Take a look through the peephole, yo, everybody's getting geek, bro. Stop the hate and let them neeks know that we turn the club into a freak show. Turn the club to a freak show. Turn the club to a freak show. Turn the club, yeah, we turn the club to a freak show. Turn the club into a freak show.
I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in the cradles, profanities. I see the world through eyes covered in ink and bleach. Cross out the ones who heard my cries and watched me weep. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
Tape my eyes open to force reality. Why can't you just let me eat my weight in glee? I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities. Some days I feel skinnier than all the other days. Sometimes I can't tell if my body belongs to me. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush. I wanna taste your content, hold your breath and feel the tension. Devils hide behind redemption. Honesty is a one-way gate to hell. I wanna taste consumption, breathe faster to waste oxygen. Hear the children sing aloud, it's music till the wick burns out.
Herkese merhaba, ben Reza ve görmüş olduğunuz gibi Mortis'le, Dynamike'le ve Colt'la hatta güzel hareketler vardı. Bu da bizim İran'daki bir arkadaşın yapmış olduğu hareketlerdi. Aslında ben de böyle hareketleri yapmayı düşünüyorum ama bayağı zaman alıyor ve benim de sınavlarım yaklaşıyor. Yani onun için o kadar zamanım olmadığı için ben de böyle şeyler yapamıyorum. Sınavlarım bitsin, hem kupa kasacağım hem böyle videolar gelecek. Yani bunun gelmesini istiyorsanız da yorumlara yazın, hangi karakterlerle gelsin onu da yazabilirsiniz. Buradan da vezir hesabına geçtim, bir tane mega kutu var. Bedava olarak bir şey vermedi, sadece altın verdi. Arkadaşın kanalda açıklama kısmında koyacağım. Reza'dan geldik diyebilirsiniz. Biz de biraz yargı dağıtmaya çalışalım böyle ama olmadı. Tabii internette biraz sıkıntı galiba. Buradan da golümüzü atıyoruz. Atalım böyle, trickshot atalım. Evet, ilk golü attık. Bakalım ikinci gole de şey yapalım ya. Bekleyelim, sonra topu alıp direkt gole koşalım. Nerede Bull, nerede? Bull çok sıkıntı ya. Bull direkt kesiyor çünkü bizi. Buradan topu alıyorum. Buradan giriyoruz. Giriyoruz galiba. Ama olmadı. Biraz ve top Bull'un ayağına düştü. Surge bir şeyler yap. Ben bir şeyler yapamıyorum çünkü Bull içimizden geçecek galiba. Ve buradan evet, güzel bir şekilde ikisini de kesmeyi başardık. Tara da sol tarafta ulti bastı ve bizim Tara'yı kesmeyi başardı mı? Hayır, başaramadı.
Ve buradan da taralarını kesmeyi başardık. Ver topu, ver topu, ver topu. Ay olmadı. Olmadı. Buradan Bull'u kesiyorum. Edgar gel. Edgar. Aha, topu bana verdi. Güzel, güzel. Güzel. Ya Mortis için biraz kötü map geldi ya. Rakibe de Shelly geldi. Baya güzel ya. Baya güzel. Bu kadar iyi olamazdı yani. Hepimiz buradayız. Mortis ne yapıyorsun? Mortis. Ver pası, ver pası. Vurma Shelly, vurma Shelly. Buradan da golümüzü atıyoruz. Shelly'den kaçarak bile yani. Üf be, üf be. Surge'de kestim ben ama şimdi sağdan Mortis gelecek. Sol taraftan top alalım ya. Kaçalım. Alıp kaçalım. Surge vurma. Surge. Hadi. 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 Olmadı ya. Nasıl kestiler bizi? Bizimkiler ne yapıyor? Anlamadım ama beraberlik golünü yedik. 1-1. Bakalım şimdi. Surge soldan gelecek. Mortis sağda. Evet, Shelly de orada. Buradan topu alıyoruz ve ölüyoruz. Yani bu map biraz kötü yani. Trickshot, trickshot için olmuyor. Başka mapler baya daha iyi yani bence. Hatta sanırım videoda bu map'ten bir trickshot ya da güzel hareket falan yoktu. Yorumlara da yazın. Arkadaşa 10 üzerinden kaç veriyorsunuz puan olarak? Bakalım kaç alacak arkadaş. Ultisi var Shelly'nin. Ultisi var Shelly'nin. Ultisi var Shelly'nin ama evet, kötü bassa da ben iyi oynayamadım ve şu an golü yiyebiliriz. Mortis, Mortis. Evet, yine mi ya? Yine mi ulti ya? Yine mi ulti ya? Ve buradan da golü yiyip maçı kaybediyoruz. Ben bilmiyorum hangi hesabı ama bir hesabıma Serseri Mortis'i almak istiyorum. Çünkü trickshot'lar falan o hesapla, yani o skinle baya güzel oluyor. Yani ben seviyorum en azından. Buradan da Byron'ı kesip öldük. Yani hangi hesabı alayım onu da yorumlara yazın. Ama biraz pahalı yani. Brawl Pass alma yerine bir sezonluk skin almam lazım ki şu ana kadar çok da skin almadım oyunda. Ben öyle skin alan oyunculardan değilim. Eskiden de bile yani mega kutu açıyordum. Elmasları toplayıp 60 elmasa ya da 80 elmasa değil de 60 elmasa geliyordu dükkana. Onlarla mega kutu açıyordum. Yani ben öyle biriydim. Ve evet, şimdi kesiyoruz adamı. Buradan da Edgar'ı kesiyoruz ama Edgar'ımız, ne yapıyorsun Edgar? Evet, kesmeyi başardı Mortis'i. Ver pası bakalım. Ya ben daha çok trickshot değil de adamları kesiyorum ya. 3 kişiyi birlikte mesela ama trickshot benim işim değil yani. Benim işim değil. Dynamike bir şeyler yaparsın orada. Hadi be, olmadı.
Evet. Şimdi buradan da Mortis'i kesmeyi başardık ama Edgar büyük ihtimalle girdi. Girdi mi? Girmedi. Evet, giremedi. Buradan da Edgar kestik. Şimdi Edgar ver pası. Ver pası. Buradan da trick shot'ımızı atalım. Trick shot'a gerek yok ya. Dümdüz atıyorum ve gol oluyor zaten. Ve 1-0 öne geçiyoruz. Şimdi Edgar atladı. 1000 hasar veriyor ya. 1000 hasar almış adam. Buradan girelim. Girelim ama trickshot atmadan önce onlar adamlar öldürdü. Mortis de beni bekliyordu zaten. Şu anda biraz lagı var galiba. Edgar. Hatta bunu söylemeyi unutmuşum. Yani videoda gördüğünüz Rzm64 falan var. Ama o bizimkinin ikinci hesabı, ismini iyi bulup kendisi kopyalamış ve öyle kalmış yani. Ve buradan da bir iki golümüzü atmayı başardık. Hadi bakalım yine tekrardan atabiliriz aslında. Sprout vuramıyor, Frank vuramıyor. Hadi bakalım Shelly de gelmişse, evet geldi ve buradan da ikinci golümüzü atıyoruz. Ve maçı kazanıyoruz 30 saniye olmadan. Videolara kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.